Size. Nazik davetlerinizi aldım. Programın yoğunluğu nedeniyle düzenlemiş olduğunuz programa katılamıyorum. Katılan tüm davetlilerinize şahsınızda sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kadir Topbaş. Konuşmalardan dolayı oldukça şikayetçiydim. Ama ben bugün çok fazla karşınızda durmayacağım. dört dakikalık, dört dakika sizlerin gerçekten zamanınızı ve dikkatinizi çekmek istiyorum. Geleceği kurmak, geleceği planlamak bizlerin işi değildir. Kahinlerin ve falcıların işidir. Biz bugünün şartları ve koşullarıyla geleceği planlayabilir, bugünün şart ve koşullarıyla geleceğe hazırlanabiliriz. Ve biz de bu şekilde yaptık. Bu hareketi başlatırken, bu dayanışma gecesini kurarken ve bu yönetim kurulunu oluştururken gençleri dinlemek, gençlerle birlikte hareket etmek, gençlerin fikirlerine ve düşüncelerine saygı göstermek için başladık bu hareketi aslında. Tek amacımız yetmiş beş milyonluk bu ülke içinde birbirini kaybetmemek, on dört milyon nüfusu olan bu şehirde sizlerin değerli büyüklerimizin bizlere armağan ettiği bu birlik, bu beraberlik ve bu değeri bizden sonraki kuşaklara iletmek, sağlamak için bir araya geldik. Hepinizin bir kaygısı vardı bizlerden yana. Yarın bir gün bir düğünde ya da kötü, acı bir günde birbirimizi kaybedeceğimizi, birbirimizin yanında olmayacağımızı düşünüyordunuz. Ama biz artık bunu yendik. İnanın artık biz birbirimizi bulduk, buluyoruz. Her geçen gün daha fazla birbirimizi arıyor ve giderek de çoğalıyoruz. Bu oluşum içerisinde bize destek vermesini, desteklerini esirgemeyen Feramuz Düzgünoğlu'na, gıyabında İlyas Erol'a, canım dostum, arkadaşım ama her şeyden önce Bülent Alava, abim Bülent Alava, Serkan Övünç, Hüseyin Yelgen Bey'e bizlerin yanında olduğu için ve her zaman da bizim yanımızda olacağını hissettiğimiz için çok teşekkür ediyorum gıyabınızda. Cümlelerimi bitirirken teşekkür etmem gereken bazı insanlar var. Şu anda teşekkürümü ederken emin olun teşekkür ettiğim kişiler sizin kardeşleriniz, yeğenleriniz ve kuzenleriniz, kiminizin oğlu ve kızı, çok değerli sevgili büyüklerimin torunları. Arkadaşlar, beni yalnız bırakmadığınız için, Bu oluşumun içerisinde bana destek verdiğiniz için. Bence en büyük alkışı, bence en büyük teşekkürü siz hak ediyorsunuz. Bence onları alkışlayın siz.
Sevgili Levent Alav'a teşekkür ediyoruz. Şimdi sırada altın gibi sesi olan Ali Altınses'i sahneye davet ediyorum.
Gençlerle beraber olmasaydık toz duman olup kaybolacaktık. Ama bu gençlik inanın tozu dumana katacak. Buna inanın. Bunlar çok büyük gelecek vaat ediyorlar. Yeter ki arkasında duralım bunların. Sadece bu yetmiyor. Yılmazköy'ün gençleri, sizinkileri de gelecek. Akçayazı Köyü, Çobanlı Köyü, bütün köylerinizin hep beraber olacağız. Karadere bir olacak. Çünkü birlikten güneş doğacak. Evet Sayın Ali Bey. Şu ışıklara da bir çare bulun. Arkadaşlar, gençlerimizin hazırlamış olduğu köyümüzün tanıtım bir C D'si var. Onlarda numaralar var. Numaralarda da hediyeler var. Şimdi e, gençler bunları dağıtacaklar. Tanesi beş lira. C D'nin tanesi beş lira. Ne kadar çok alırsanız o kadar çok şansınız var demektir. Onun için hediyeleri, en büyük hediyeyi kim kazanmak isteyecek göreceğiz. Kim en çok bilet alırsa tabii ki o. Lütfen e, C D'lerimizi alalım. Çok büyük emekler sarf edildi. Sizler için e, çok kısa zamanda hazırladık. Bunları orijinal bir şekilde sizlere sunacağız. Bunları hepsini satışlarını yapalım en kısa zamanda ki bir an önce çekilişe başlayacağız. Teşekkür ediyorum şimdiden. Şimdi aramızda içimizden biri o. O bir Erzincanlı, o bir Ilışlı, o bir Kuruçaylı, o bir Tabanlı köyünden Ali Altınses. Hoş geldiniz Sayın Ali Bey.
Evet, elleri görün. Büyükgümüşlü. Haydi. Aramıza girdi dağlar denizler, dağlar denizler. Gelemem diyorum öpem, sen gel diyorsun. Kar yağdı yollara, örtüldü yüzler. Bulamam diyorum öpem, sen bul diyorsun, sen bul diyorsun. Bulamam diyorum öpem, sen bul diyorsun, sen bul diyorsun. Vay vay, eller gelin. Hey hey. Kar yağdı yollara, örtüldü izler, örtüldü izler. Bulamam diyorum, büyük lafını sen bul diyorsun, sen bul diyorsun. Bulamam diyorum öpem, sen bul diyorsun, sen bul diyorsun. Vay vay vay. Elleri görün bu taraf. Hadi bakalım. Aha, aha, aha. Vay. Evet. Büyük lafı, büyük gümüşlü. Şöyle elleri göreyim. Hadi bakalım. Sanma bu sevgimiz sence yaygaray, sence yaygaray. Ne dersler bıraktın öpem, hep sıra sıra. Sen yoksun ya böyle ıssız Ankara'yı. Duramam diyorum öpem, sen dur diyorsun, Sen dur diyorsun, duramam diyorum öpüp, sen dur diyorsun, sen dur diyorsun. Önerdi mi? Ama önerecek öyle zannediyorum. Dedim ki başkan, pikniği köyde yapalım. Doğru mu başkan? Evet. Beş gün de olsa, üç gün de olsa pikniği köyde yapalım. Köyde daha güzel millet, gençler daha güzel birbirini tanıyacak. Kimin akrabası, kimin akrabasını bilecek değil mi? Evet. İnşallah başkan sizden o sözü alır. Köye de geliriz. Güzel cihazlar kurarız değil mi? Köyde güzel türküler söyleriz. Haydi bir orkestraya bir alkış alalım. Evet. Teşekkür ediyorum, sağ olun. Uzun hava demeden geçemeyeceğiz değil mi? Abiler abi diyor ki vallahi dağlara yukarı bir git kardeşim, hadi. Yukarıya doğru. Haydi bakalım. Odalarda bir serken gel misali, gel vurdu bir yandan bir yana döndüm. Irgaladı dağda gonca gülümü felek felek. El vurdu bir yana bir yana döndü. Gurbet vurdu bir yanda bir yana döndü. Irgaladı dağda gonca gülümü felek felek. Yer vurdu bir yana bir yana döndü. Esmer zalim sen vurdun bir yana bir yana döndü. Oh, ha, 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 ha. Vallahi kablomuz kavşalıyor, böyle gelemiyorum, kusura bakmayın. Teşekkür ederim o güzel alkışlarınıza. Sağ olun. Ne zaman çağırsam o zaman hazır. Üstümüzde gezer bozatlı Hızır. Kara bulut olmuş yağmaya hazır felek felek.
Vurdu bir yana bir yana döndü. Esmer zalim sen vurdun bir yana bir yana döndü. Bir kara bulut olmuş yağmaya hazır. Felek felek el vurdu bir yana bir yana döndü. Sen vurdun bir yana bir yana döndü. Ha. Acele etme ya sonunu bekle. Bakarsın bu devran ne yanda döner. Bu karlar da erir, bu kış da biter. Bakarsın bu devran ne yana döner. Büyük gümüş ne yana döner. Bu karlar da erir, bu kış da biter. Bakarsın bu devran ne yana döner. Ne yana döner. Bakarsın bu devran ne yana döner. Ne yana döner. Vay vay. Ha! Vay vay vay. Bülbüller ötünce kargalar biter. Bakan da bilmeze o bile yeter. Bu karlar da erir, bu kış da biter. Bakarsın bu devran ne yana döner. Ne yana döner. Bu karlar da erir, bu kış da biter. Bakarsın bu devran ne yana döner. O ne yana döner. Oho!
Ahe, ahe, ahe. Vay, hey, vay. Kız olsun vefa olur mu elde? İçme suyu olmaz bulanık sende. Seni unutanlar hatırlar birden. Bakarsın bu devran ne yana döner, ne yana döner. Seni unutanlar halim hatırlar birden. Bakarsın bu devran ne yana döner, ne yana döner. Gününde taşanlar ve kendi kendime söyler ağlarım, yalan ağlar. Eyvallah. Sefer abi senin bir isteğin vardı, neydi? Kurban olayım. Tamam, tamam, tamam. Bir Erzincan düzü yapacağız, oynayacağız daha. Allah başkan izin verirse oynayacağız. Var değil mi izin? Kurban olayım. Akşam bağımay, eller ağlar oldu gençlik çağımay. Ferhat gibi çıktım şimdi dağımay. Mecnun olup çöle. Alem duydu bir tek o yar duymamış yandığını, dertlere daldığını, bir çare yandığını duymamış. Taşa döktüm gözlerimin yaşını, bırak diller bırakamam peşini. Yar diyerek bu belalı başımı, duvarlara çaldığımı duymamış ivasız yar, duymamış o zalim yar, duymamış vefasız yar, duymamış yar duymamış. Alem duydu bir tek o yar duymamış.
Bir çare yalnız duymamış. Teşekkür ediyorum, sağ olun. Böyle yarım eylerim sensiz. Sen gelmezsen büyük gümüşlüğe gidemem. Sensiz adım atan dilsiz, imansız. Sen gelmezsen Malatya'ya gidemem. Buruşa'ya gidemem. Ardışı'ya gidemem. Dondosu'ya gidemem.
Sen gelmezsen Arguvan'a gidemem, Büyük Gümüşlü'ye gidemem, Gelenemem gidemem.
Eyvallah. Sen gelmezsen Arguvan'a gidemem. Vallahi billah gidemem. Malatya'ya gidemem. Vallahi köyümüze gidemeyiz. Gideceğiz inşallah. Efendim sizleri çok seviyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Sağ olun, var olun. Afiyetler olsun. Sağ olun. Başkanım teşekkür ediyorum. Saygılar.
Başka yerlerde, başka pikniklerde, başka toplantılarda beraber olacağız. Şimdi kendisi demişti ki köyde yapalım pikniği. E, köyde piknik yapmak isteyenler varsa bir liste yapalım. Şurada bakalım kaç kişi gidecek. Bir isim yazdıralım. Bu isimlerle beraber gerçekten herkes canı gönülden gitmek isteyenleri, ama caymak yok. Bayramda, kısmet olursa bayramda. Bayramda en güzel bayramda olur. Çünkü izinler bayramda bol. O zaman bir göreceğiz bakalım büyük gümüşlü, büyük mü küçük mü bakacağız. Tamam, teşekkür ediyoruz Ali Bey. Ben söyleyeyim. Sevgili Büyükgümüşlüler, orada değil. Evet. Şimdi Büyükgümüşlü Köyü Derneği bin dokuz yüz doksan yılında kuruldu. Ee, yirmi iki yıl değil mi? yirmi iki yıldır hizmetteyiz. Kuruluştan bu yana emeği geçen dernek başkanlarımıza ve gecemize katkıda bulunan e, gerek arkadaşlarımıza, iş adamlarımıza teşekkür amacıyla birer tane plaket vermek istiyoruz. İzninizle Kurucu başkanımız, onursal başkanımız Sayın Fettah Tanrıverdi. Sahneye alalım lütfen. Alkışlarla, bu kadar mı alkışlar? Kurucu başkana bu kadar alkış olur mu arkadaşlar? Fettah Tanrıverdi burada mı acaba? Onursal başkan herhalde yetişemedi. İkinci başkanımız Sayın Zeynel Bişken'i buraya alıyoruz. Zeynel Bişken. Çantanın üstünde şey yok. Açın. Niyazi Bişken muhtarımız şu an köyde. Onu vekilen oğlu Serdar Bey. Onu da buraya alalım. Çetin Övünç başkanımız.
Çetin Övünç.
Çetin Övünç. Onu da buraya alalım. İsmet Alav başkanımız vardı. Bundan önceki başkan bizden önceki. İsmet Alav'ı buraya alalım. Çetin Övünç geldi. Diğerleri yok. Başkanlar gizlemeyin lütfen buraya gelin. Niyazi Bişken. Oğlu Serdar Bey. Zeynel Bişken. Derneğimize katkılarından dolayı evet, çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Şöyle buyurun. Sayın İlyas Erol burada var mı? İlyas Erol. İlyas Erol Bey'e nerede alkış? Kendisi Sivas'ta ama o bir Erzincanlı, o bir büyük Gümüşlülü. O hepimizden ileri bir dernek üyemiz. Aynı zamanda derneğin üyesi yaptı bunu arkadaşlar, bilirsiniz ha. Bundan sonra derneğin üyesidir. Onun da kendisinin çok büyük katkıları oldu. Toplantılarımıza katılıyor. Onu da buraya alalım. Arkalarda oturuyorsun, kusura bakma. Sayın gene iş adamlarımızdan Feremuz Düzgünoğlu arkadaşımızı da buraya alalım. Onun da derneğimize çok büyük katkısı oldu, daha olacak. Dur.
Feramuz Düzgünoğlu, gene derneğimize büyük katkılarda bulunan, o gene bir büyük gümüşlü. Aslında o da Sivaslı ama olsun, biz transfer ettik. Dilber abla sağ olsun. Sayın Hüseyin Yelgen, onu da buraya alıyoruz. Teşekkürlerimizle arkadaşlar. Şimdi bu değerli arkadaşlarımıza plaketlerini vermek üzere Sayın Abdullah Der Başkanımı rica ediyorum. Alkışlar beyler, hiç alkış yoktur ya. Hiçbir şey yok. Hoş geldiniz başkanım. Hmm. Hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ederiz Zeynep abimize. Niyazi İşken adına kendisi köyden muhtarımız oğlu alıyor. Teşekkür ediyoruz. Abi, Sayın Feramuz Düzgünoğlu, sizin plaketiniz gelmiş. Hiyerarşiyi bozuyorlar ama kusura bakmayın. Teşekkür ediyoruz. Kendisine kırk beş lira bilet sattık. <laughs> Olmaz demedi. <laughs> İsterse deseydi cezayı yazacaktım. <laughs> Teşekkür ediyoruz hizmetlerinden dolayı. Hüseyin Yelgen arkadaşımız, o da köyümüzün en iyi aktif gençlerinden biri. Onu da transfer ettik arkadaşlar. Sivas'tan Erzincan'a. <laughs> Teşekkür ediyoruz Hüseyin Bey. Evet. Gene biz Sivas'tan transfer. Erzincan'a bakar mısınız arkadaşlar? Ne transferler yapıyor. <laughs> İlyas Erol Bey arkadaşımız. Ona da bir büyük alkış alalım. O da bizim köyün dernek üyemiz, iş adamımız. Ona da çok teşekkür ediyoruz hizmetlerinden dolayı. Sağ olsun, var olsun. Evet. Çetin Övünç Bey arkadaşımızın. Çetin Övünç de dernek başkanlarımızdan, ona da katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun.
Evet başkan, teşekkür ediyorum. Sayın Dernek Başkanım, değerli yönetim kurulu, çok değerli gençler, bu güzel geceyi tertip ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ben de köyüm adına, şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Bu nazik davranışınızdan dolayı plaket gerçekten bir onurdur, bir şereftir. Onu da köyümüzde almak çok büyük bir şereftir. Hepinize teşekkür ediyorum. Ben de burada köyümün cemevine, köyümün piknik gezilerinde kullanılmak üzere derneğimizde emaneten duran müzik tesisatımı bağışlıyorum. İki buçuk milyar değerinde.
Teşekkür ediyoruz Sayın Başkan'a. Ona da bu yakışırdı. Sağ olsun. Bir tesisatımız oldu. Sayın Başkanım çok teşekkürler. Sizlere onur verdiniz. Çok teşekkürler. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olasın. Cuma Tanrıverdi abimiz burada galiba. Hasan Tanrıverdi adına sunabiliriz. Sen de bir şey söyle istersen. İlyas Bey'in de belki bir mesajı vardır. Onu da alalım.
Saygıdeğer misafirler.